Hatta kilo kedi diyabete gel.
Ülkeyi yönetemiyorlar, istifa etsinler.
Sonunda dilendiricilik yapacağız Kur'an'ıma.
Asgari ücret uçuyor, kaçıyor.
Türkiye'de askeri ücretin yirmi iki bin beş yüz olduğu yerde, kiraların otuz bin lira olduğu yerde yazıklar olsun bu devlete. Bu devleti yönetenlere de yazıklar olsun. Eğer vatandaşını kiraya ezdirebiliyorsa, yirmi iki bin beş yüz askeri ücret verebiliyorsa, bunun üzerine kira otuz bin lira oluyorsa burada bir sıkıntı var. Yönetimle alakalı bir sıkıntı var. Ülkeyi yönetemiyorlar, istifa etsinler. Bütün büyükler istifa etsin. Çünkü bu ülkeyi yönetemiyorlar. İnsanlar aç, insanlar geçinemiyorlar. İntihar vakaları arttı. Geçim sıkıntısı arttı. Boşanmalar arttı. Bunun sebebi ne? Bir baba evini geçindiremiyorsa, bir baba çocuğuna ekmek getiremiyorsa büyük bir sıkıntıdır. Ve bu ne oluyor? Eşler arasında boşanma nedenine sebep oluyor. Bunun tek suçlusu var, hükümet.
Hatta kilo kedi diyabete gel. Ulan şaba baş nanıma donde.
Mama durma esnaf çiye?
Ha durma esnaf hatı bini. خدا وکیل pe bu harekete belay. Ama çi? خدا وکیل. Başa. Ki valla bir milyon kırın. Abi se milyon ki direkt ده milyona. Ama vakti kanuna bebe kebe fi hali. Ma ne biliyor? خدا وکیل. Şival bir pas be çaçe bi. Yego gura bu kuşe gok. Av ya dünya halo ki. خدا وکیل ki ki gir.
Hocam esnaf ne durumda?
Esnafın durumu gayet iyi. Yani çok şükür işlerimiz yolunda. Cadde tıklım tıklım, cıvıl cıvıl. Asgari ücret uçuyor, kaçıyor. Kiralar zaten kiraları ucuz. Burada yani nereden baksan bin dolar kira ödüyorsun. Birim olarak da düşük. Gayet uygun kiralar. Pozitif düşünüyoruz. İnşallah daha da iyiye gidecek. Daha da pozitif olacak. Öyle düşünüyoruz.
Hocam esnaf ne durumda?
Vallahi esnafın halini ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Neden?
Yani perişan. Yani neden bilmiyoruz ki, biz de çözemedik. Yani ben on beş yirmi senedir ben bu sektördeyim. İlk defa böyle bir şey görüyoruz. Milletin alım gücü mü yok, millet tatilde mi, bu millet nerede, sıcaktan mı, biz de çözemedik. Yani ciddi anlamda şu an tam düğün sezonu ama perişan.
Vallahi abi esnaf yanlış anlama yani gitmiş abi biliyorsun. Ha, abi bir yerde çalışıyoruz, para vermiyoruz ha, su satıyoruz ha. Sonunda dilendiricilik yapacağız Kur'an'ıma. Kur'an o kadar maddi durumumuz yok. Vallahi abi çözümü yok. Ölene kadar odur Kur'an'ıma abi. Son kanımızın damlasına kadar öyle dilendiricilik yapacağız resmen.
Vallahi esnaf şu anda iş yok zaten. Sıcaklarda bayağı etkili. Yani esnaf yerinde oturuyor duruyor yani. İş de yok, müşteri de yok. Öylece gördüğünüz gibi klimanın önünde oturuyoruz. Yani toptan fiyatları da yüksek olduğundan dolayı biz de yüksek fiyatlarla satış yapmaya çalışıyoruz ama satış olmuyor. Gördüğünüz gibi zaten dükkan bomboş, hiç müşteri yok.
Ya alım oluyor ama şey yok yani, burada bir düzen olmadığı için bak arabaları görüyorsunuz. Mesela en basit bak bu arabalar burada yani yol, yürüyüş yolu yok yani, artık millet buraya girmekten korkuyor. Belediye, valilik bir şeyler yapması gerekiyor burada.
Ne gibi?
Ne gibi bir değişiklik bir şeyler yapması gerekiyor buraya gece. Mesela gece biz yediden sonra burası yediden sonra burası şey gibi oluyor yani.
Ee, ben buraya yeni taşındım. iki üç ay oldu benim dükkanım burada.
Bu sokağın bir sürü eksiğini tespit ettim ben yeni gelmeme rağmen. Eskiden burada şemsiyeler varmış. İnsanlar meraktan dahi olsa gelip bu şemsiyeler altında fotoğraf çekip, hatta Türkiye'nin en büyük şemsiye sokağıymış. O kadar diyebilirim yani, bu medyada da çıktı. Ee, sokağın gece lambaları yanmıyor. Ee, taşları hepsi kırılmış. Bir altyapı ve üst yapıya ihtiyaç var. Biz şemsiyeler, eğer şemsiyeler tekrar güzel bir şekilde şemsiyeler yapılırsa ve buranın altyapısı da düzeltilirse buraya belki bir, bir şekilde bir canlı getirebilir. Çünkü bizimle Gülistan Caddesi'nin arasında yirmi metre bir mesafe var ama ticari açıda baktığın zaman burası e, Gülistan Caddesi'nin bir yüzde yirmi potansiyeline sahip değil. Oradan daha güzel bir sokak ama nedense burayı yöneticiler, e, kamu görevlileri buraya yeterli özeni göstermiyorlar. Buradaki esnaflar da gerçekten bundan etkileniyor ve bu yüzden herkes bir sıkıntı içerisindedir. Teşekkür ederim.